Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Murathan Mungan imzalı Solak Defterler adlı çok özel bir kitabı konuşacağız. Kitabın arka kapağında yazılı olan başlıkları okuyarak başlayalım. Unvan sayfası, pikabın kolu, kayıp künyeler, vaatler ve vadeler, aşk ikilemeleri, uyku otları, diş budaklar, yakın divan, divanı harp şiirleri, azap kağıdı. Kitabın içerisinde bulunan bölümlere ilişkin bu şekilde başlıklar verilmiş. Kitabı böyle bir lastikle açıyorsunuz. Adeta bir defter gibi görünüyor. Zaten adı da Solak Defterler. Açtığımız zaman ise şu şekilde göstermek istiyorum size. Şuradan başlayalım. Bakın. Kitap bu şekilde uzayıp gidiyor. Arka tarafını da gösterelim. Kapağıyla aynı desenlere sahip. Şimdi aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanımaya başlayalım. Solak Defterler